Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisiniz. Bugün nasip olursa bol mantarlı, az malzemeli pizza hazırlayacağız. Malzemelerimiz mantar, biber, mısır, kekik, sarımsak, karabiber, tabii ki salça, zeytinyağı, burada da kaşar peynirimiz var. Önceden yoğurduğum hamurum var. Şimdi arkadaşlar sarımsaklarımızı bir kaba rendeleyip tabii ki bunu e, tabanı için hazırlayacağım. En tabanına mutlaka sarımsak ve kekik kullanmamız lazım. Lezzetini ve tadını arttırıyor. Şöyle sarımsaklarımızı tabii ki kekiği gördüğünüz gibi bir miktarını içerisine, bir miktarını tabanına olacak şekilde kekiğimizi ayarlıyoruz arkadaşlar. İçerisine bir yemek kaşığı domates salçası ilave edebilirsiniz. Bu el yapımı, evde yaptığımız salçamız, takipçilerim bilir. Şöyle zeytinyağını ilave ediyorum. Bunu iyice evet. Malzemeleri her zaman söylediğim gibi azaltabilir, çoğaltabilirsiniz. Kişi sayısına göre, damak tadınıza göre bunları ayarlayabilirsiniz. Şimdi karabiberini de ilave edip Evet. Öncelikle tepsimizi yağlayıp hamurumuzu açalım. Hamuru elde açacağım. Onun için de şöyle bir eldiven yardımı ile her zamanki gibi. Evet. Tepsimi yağlayıp şöyle hamurumu süt, yağ, maya ile yoğurdum arkadaşlar. Az miktarda da su ilave ettim. Böyle. Hamurunuzu fazladan hazırlayıp benim gibi daha önceden dondurucuya kaldırabilirsiniz. Hali hazırda hamurunuz olmuş olur. Sadece iki saat önceden çıkartıp oda sıcaklığına gelmesini beklemeniz gerekir. Bu şekilde gördüğünüz gibi elle de açabilirsiniz. Evet. Şimdi en tabanını böyle deliyorum arkadaşlar. Delerseniz eğer alttan hava alır. İçi hamur kalmayacak şekilde pişecektir. Kabarması da az olacağı için daha lezzetli olacaktır. Buna emin olabilirsiniz.
Şöyle iyice delip evet, hamurumuzu olabildiği kadar ince ve alttan hava alacak şekilde olursa daha lezzetli ve daha pişkin bir hamur olacaktır. Şöyle her yerine ara ara deldikten sonra hazırladığımız salça, yağ ve sarımsak kekik karışımını en tabanına arkadaşlar bu şekilde yayalım. Gördüğünüz gibi az malzeme, bol lezzet her zaman. Şöyle şimdi sırayla dizelim arkadaşlar malzemeleri. En tabanına ben bu şekilde mantarları diziyorum. Aa, o ne kadar mantar der gibi duyuyorum fakat söylediğim gibi bol mantarlı. Şöyle biraz kaşar ilave ediyorum. Katman katman dizeceğimiz için ben bu yöntemle yapıyorum. Şöyle biraz mısır atıyorum içerisine arkadaşlar.
Sonra tabii ki kalan kekiğimizi ara katmanına ilave ediyorum. Daha sonrasında arkadaşlar biberlerini ilave ediyorum. Malzeme az, lezzet fazla. Şöyle kalan mantarlardan ve tabii ki kalan kaşarımızı şöyle kalan bütün malzemeleri de bocalayıp fırına atacağız. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Lütfen arkadaşlar Happy'ye puan verip abone olur, destek olursanız sevinirim. Takipte kalın. Beğeni yapın. Abone olun. Bir dahaki videoya görüşmek dileğiyle. Kendinize